Sabah olmuş. Gidip çocukları uyandırayım bari. Ela. Pardon. <laughs> Merve kalk kızım. Merve. Anne 5 dakikada ya. Of. Kızım sabah oldu ama. Hadi. Tamam kalktım. Tamam Melisa sen de kalk. Hadi anneciğim kalk sen de. Sabah oldu bak. Anne ya lütfen. Kızım ama bak sabah oldu, uyanmanız gerek. Kahvaltı hazırlayacağım daha size. Öf, peki tamam kalktım. Tamam ben ablanızı da uyandırıp geliyorum, tamam mı? Tamam. Ela. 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 Kızım. Hadi kalk. Hadi. Ela. Ah ne oldu anne ya? E kızım sabah oldu, görmüyor musun? Kalkacağız artık. Of ya niye sabahın köründe uyandırıyorsunuz beni her seferinde? Ben kaç kere diyorum sabahın köründe uyanmıyorum. Kızım her zaman erken uyanmak iyidir, tamam mı? Of tamam anne tamam ya, uyandım işte, ne oldu? Kızım yarın bayram ve yarından sonra senin doğum günün. Ay doğru söylüyorsun ya, ben bunu unutmuşum anne. Evet Ela'cığım. O yüzden seni böyle bu aralar erken kaldırıyorum. Tamam anne. Neyse hadi gel ya. Ödevleri yaptın mı sen bu arada? Bakayım yapmış mısın? Ya bakayım. Hepsini yapmışsın ama bir sayfa kalmış. Neden o sayfayı bıraktın? Ya anne ben onu daha sonra yaparım. İyi tamam o zaman sen bilirsin. Ama bak o sayfa bitecek, duydun mu? O ödevleri düzenli bir şekilde yapacaksın. Senden bu sene takdir bekliyorum. Ya tamam anne sen zaten normalde de puanlarımın ne kadar yüksek olduğunu biliyorsun. Tamam mı? İlla ki takdir gelecektir. Tamam kızım hadi gel. Tamam. Bekle ben elimi yüzümü yıkayayım. Tamam ben de yıkayayım seninle birlikte. Ay. Şöyle. Tamam ben yıkadım anne. Kızım kardeşlerine bak sen. Hatta kardeşlerini de getir, onlar da elini yüzünü yıkasınlar. Tamam. Ya dur. Ay ay çekme saçımı. Ya anne şunlara bir şey söyle ya. Yüzlerini yıkamak istemiyorlarmış. Aa kızım olmaz öyle ama yüzünüzü yıkamanız lazım. Bana ne, ben yıkamayacağım. Bana ne, ben de yıkamayacağım. Allah Allah. Kızım bak sabah kalkınca yüzümüz yıkanır. Sonra kötü şeyler olabilir.
Ah, ah, o zaman hemen yıkayayım. Ben de. Ay nasıl da kanıyorlar. Gariplerim. Ya tamam sen de uzatma kızım. Hadi geç içeri ya. Tamam anne. Hadi gelin. Emziklerinizi çıkartın bakalım ağızdan. Ver bana emziğini. İlk önce geç. Senin yüzünü yıkayacağız. Sen suya sürme, ben yıkayacağım. Ha, şöyle. Ellerini de suya tutalım. Tamam. Sen geç. Gel sen de. Melisa'cığım sen de valla anaokuluna gideceksin. Yani bayramdan sonra seni de anaokuluna yazdıracağız. Yaşasın. Anne, bir şey diyeceğim. Beni de anaokuluna yazdıracak mıyız? Kızım sen ondan ay olarak büyüksün. Yani o yüzden ikiniz aynı yaştasınız. Fakat ay aralıklarınız var. Sen ay olarak kardeşinden daha büyüksün. Yani Ela'cığım sen ondan birkaç ay daha büyüksün. He. Evet zaten biz seni anaokuluna yazdırdık. Orasına da anaokulu. He tamam anneciğim, ben zaten anaokulundaymışım. Adını bilmiyormuşum, pardon. Ya ben de ablamın yaşındayım. Neden gitmiyorum ben şimdi ana sınıfına? Kızım sen de yani yakında gideceksin. Dediğim gibi bayramdan sonra gideceksin sen de. Zaten bayram 3-4 gün sürüyor. Ondan sonra zaten seni de yazdıracağız. Merak etme. Zaten ablanın başlayalı da çok fazla olmadı yani. Ya <laughs> ben de gitmek istiyorum. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Ben de gideceğim. <laughs> Kızım al bakayım şu emziğini. <laughs> Ben de gideceğim. Allah Allah. Çocuk niye böyle oldu ya? Neyse al sen emziğini. Kızım sen de yani sorarsa okulu de ki ben okula yeni başlayacağım. Daha başlamayacağım de, tamam mı? Sussun. Tamam anne tamam ya. O iş bende ya. Tamam. Ben söyleyeyim ona. Tamam bak sakın kavga etmeyin, tamam mı? Tamam anneciğim kavga etmeyin. Hadi gel. Oy.
Hadi gel geçelim. Aa bak ablanın kucağına gelmiş bir de. Gel benim kucağıma. Gelmeyeceğim. Ablacığım niye böyle yapıyorsun? He? Biz seninle kardeş değil miyiz? Kardeşiz. Ama sen benden daha büyüksün. Ben senden daha büyük değilim. Küçüğüm. Ablacığım sen de büyüyeceksin değil mi? Değil mi anneciğim? Evet. Kız senin ses tonun mu değişti? Ne oldu ya? Ya anne bana hiçbir şey olmadı. Ben sadece güzelce anlatmaya çalışıyorum. Sen yoksa ablanın taklidini mi yapmaya çalışıyorsun he? Hadi gıdıklama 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 lolo lolo lolo. <laughs> Gıdıklama beni. Tamam tamam gıdıklamayacağım, söz veriyorum. Ama ablanın ses tonunu çıkarmaya çalışma, tamam mı? Kendi ses tonuna. Tamam anneciğim. Bak kardeşim benim. Güzel kardeşim. Biz aynı yaştayız. Sadece ay olarak farkımız var ve ben senin ablan da olmuyorum. Biz ikimiz aynı yaşta olduğumuz için ikimiz de birbirimize kardeşim diyeceğiz. Tamam mı? Anladın mı şimdi? <laughs> Ha, öyle miymiş? Evet, aynen öyle. O zaman biz seninle kardeş kardeş oluyoruz değil mi? Ben sana abla demiyorum, sen de bana ablacım demiyorsun değil mi? Evet demiyorum. Tamam. Tamam. Hadi gel sarılalım, barışalım. Tamam hadi. Ay şükür çocuklar barıştı ya. Aynen anne ya. Bunlar küstü mü vallahi 3 gün küsüyorlar. Bayramda da küsecekler diye çok korktum. Tamam ablacığım. Ben zaten ağlayınca emzimi alıyorum. Şu an emzik istemiyorum. Ben de istemiyorum. Zaten tamam. Ben zaten emzik istemiyorum. Tamam o zaman emziklerinizi hemen yukarı kaldırıyorum ben. Evet hadi bakalım. Şimdi babanızı da uyandıralım son kez. Daha sonra kahvaltıya ineriz, tamam mı? Tamam ya. Ben bir Gülsüm ablaya bakayım da Gülsüm abla ne yapıyor? Gülsüm abla. Gülsüm abla. Efendim tatlım, ne oldu? Oh bugün vallahi çok güzel kokteyller çıkarmışsın. Evet. Bugün yani yarın bayram diye erkenden gelip hazırlık yaptım yani. Çünkü hani parti verme olasılığınız çok yüksek olduğu için. Tabii ki de her bayram biz illa birini davet ediyoruz yani. Bir de zaten bayramda evimize gelenler de çok oluyor. Bu yüzden işte bir sürü hazırlık yapıyoruz yani anlayacağın. Hani geldim mi içsinler diye. Oh çok iyi çok iyi vallahi süper. Baksana bak burada milkshake'ler var, kokteyller var. Bir sürü şeyler yaptım yani. Herkese yetecek kadar yaptım. Çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Neyse ben bir annemlere bakayım. Tamamdır.
Ya canım kalksana. Hayatım kalk diyorum hadi. Ya ne olur bir 5 dakika daha ya. Uf. Hayatım kalkman gerek. Saat geç oluyor. Yarın bayram. Ay biliyorum ama yani biraz zaman tanıyın bana da. Tamam hadi kalkman lazım artık. Burak! Allah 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 Allah. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Sana kalk diyorum. Ay, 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 tamam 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 kalktım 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 tamam. Kalktım tamam ya üf. Tamam hadi giyin. Biz şuradayız. Gel çocuklar. Allah Allah. Bir alışverişe de gitmedim. Neyse. Yüzümü yıkayayım bari. O nasıl uyanıştı ya? Yüzüme su dökseydin daha iyiydi oğlum. Neyse. Heh, tamam.
Benim odam neresi?
Fırçalayalım.
İkimizin odası.
Geliyorum. Geldim. Hadi gelin asansöre binelim.
Odama gel. Ama sehpa yok.
Geldik. Tamam. Kızım bu arada dün senin yeni aldığın bir sürü kıyafetleri burada yıkamak, burada kurutmak, burada da ütülemek, sonra da yukarı çıkarıp dizmek zorunda kaldım. Bir daha böyle çok fazla kıyafet alma. Artık kıyafetimiz yoktu doğru dürüst. Zaten yeni taşındık bu eve. Yani doğru diyor aslında, benim bile kıyafetim yok. Daha almam gerek. Tamam. Hadi ben akşamdan bu arada sofrayı hazırlamıştım. Direkt geçip yiyebiliriz. Oley oley. Tamam hadi gelin.
Kardeşim bu arada şeyi gördüm. Oyuncak makinesi. Önce ben çekeceğim.
Hadi gelin. Geliyoruz.
Hadi şimdi ben çekiyorum.
Kızım sen şöyle geç. Heh. Biz de geliyoruz. Evet.
Bugün bana da mı çıktı?
Geldik. Oturalım. Oturayım. Evet, kahvaltıya başlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Uy, balık.
Çocuklar size de mamalarınızı yaptım.
Anne benim kıyafetlerim nerede?
Bunlardan yiyin.
Benim de.
Tabakları al.
Babanın çocuklar hatta gidebilirsiniz.
Marul da sen ye. Evet, tabakları topluyorum. Bittiyse işiniz.
Gelin biz de gidelim çocuklar.
Şöyle bunu tezgaha bırakayım. Bunu da tezgaha bırakayım. Daha sonra şey yaparız. Yemeklerinizi yediyseniz o zaman direktman koşuyorsunuz. Yay! Oyun odası.
Vallahi.
Evet. Hadi bakalım. Ben burada oynayacağım. Hadi otur sen burada. Tuvalete git. Şimdi yeter otur. Tuvalete git. Yat.
Parayı
Otur. Yay. Çok güzel.
30
Sen buraya otur bakalım. Evet, şimdi benim biraz tuvaletim geldi. Şimdi birazcık dinleneceğim. Uhu. Biraz oturayım. Şimdi de birazcık düzenleyeyim etrafı. Yuhu. Düt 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 benim arabam.
Çocuklar. Gelin.
Düt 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 benim arabam. <laughs> Bu çocuklar var ya çok ileri gitti gerçekten. Aynen öyle. Benim benim. <laughs> Anne, acaba bir şey mi yapsak? Ne bileyim kızım, yarın bayram yaparız bir şeyler. Ya bugünden bahsediyorum. Kızım bugün ne yapacağız? Ay ne bileyim anne, bir şeyler yapalım da işte. Ay tamam kızım, düşünürüz tamam mı? Düşünürüz. <gasps> Tatile gidelim mi? Ay kızım kafayı mı yedin sen? Yarın bayram.
Evet. Ve söylemeden sizi oraya getirdim.
Evet kızım doğru, tatile gidemeyiz. Peki, peki tamam.
Şimdi gidin.
O zaman neyse ben odama çıkıyorum. Ablama ne oldu? Bilmiyorum. Ne oldu? Abla. Anne. Ablama ne oldu? Baba ablama ne oldu? Evet anneme ne oldu? Annem. Ne oldu benim ablama? Kızım birazcık bozuldu da işte boş ver siz. Peki tamam.
Biz de buraya çıkalım.
Biz de ablamın yanına gidelim. Tamam.
Tamam.
Ya çocuklar asansörün kaçıncı katta olduğunu biliyor musunuz? Uy, gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım.
Ama çok
Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi gel gidelim.
Abla, abla. Uf.
Durduruyor.
Uy, ne oldu çocuklar? Sen neden böyle üzgünsün? Of, çocuklar beni biraz rahat bırakın.
Ay. Ve. Hayır.
Neden abla? Çünkü biraz beni rahat bırakmanızı istiyorum. <laughs>
Vay çocuklar.
Devamı Part 2'de.